Lügat manası temizlenmek, arınmak, bereketli olmak ve çoğalmaktır. Zekat, asli ihtiyaç ve borçtan sonra nisap miktarına sahip olan akıl baliğ ve hür bir Müslümanın seneden seneye sahip olduğu malın belli bir payını veya parasının kırkta birini Müslüman fakirlere vermesidir. Nisap miktarının seksen nokta on sekiz gram altın veya beş yüz altmış bir gram gümüştür. Malı bu miktara ulaştığında zekata tabi olur. Zekat, İslam'ın beş temel esasının dördüncüsünü teşkil eder. Mal ile yapılan farz bir ibadettir. Kitap, sünnet ve icma ile zekatın farz olduğu sabittir. Kur'an-ı Kerim'de otuz dört yerde zikredilmiştir ve çoğu zaman zekat namazla beraber geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz onuncu ayet, namazı gereği gibi kılın, zekatı verin. Başka bir ayette Lokman suresi üç ila dördüncü ayet, hidayet ve müjde namaz kılan, zekat veren müminler içindir. Zekatın namaz gibi önemli bir ibadet olduğu birçok ayette zikredilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Bunlardan biri de zekat vermektir. Buhari, Müslim. Zekatın önemi. Zekat insanları cimrilikten, bencillikten ve ihtiras sahibi olmaktan kurtarır. İnsanı Allah yolunda servetini sarf edip dağıtmaya alıştırır. Böylelikle mala karşı olan dünya sevgisini azaltır. Ruh ile beden arasında bir denge sağlanır. Zekat, Allah'ın vermiş olduğu nimetlere karşı mal ile yapılan bir şükürdür. Namazsa beden ile yapılan bir şükürdür. Zekat, insanlar arasında sosyal dengeyi sağlar. Ayrıca zenginle fakir arasındaki düşmanlığı ortadan kaldırır. Karşılıklı sevgi ve saygıyı yerleştirir. İhtiyaç sahiplerine yapılan yardım sayesinde toplumda sosyal dayanışma ve kardeşlik gerçekleşmiş olur. Allah Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi onuncu ayet, müminler ancak kardeştirler buyurur. Başka bir ayette Bakara Suresi iki yüz altmış dördüncü ayet, sadakalarınızı başa kakmak ve eziyet etmek suretiyle boşa çıkarmayın. Sadakayı en güzel bir şekilde fakire vermek gerekir. Fakiri azarlamak veya onunla sert konuşmamak gerekir. Sadakayı verirken kibirli davranmak uygun değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mallarınızı zekatla koruyunuz buyurmuştur. Zekatı verilen mal adeta sigortalanmış gibi olur. Artık bu malın yok olması mümkün değildir. Zekat insanları yapmaya da sevk eder. Malın böylelikle çoğalıp büyümesine sebep olur. Kurulan iş imkanıyla insanlar çalışma fırsatı bulur. Cemiyette bir sulh ve sükun meydana gelir.
Zekat kimlere farzdır? Müslüman olmak. Zekat verecek kimsenin Müslüman olması lazımdır. Akıllı olmak. Akıl hastalarına zekat farz değildir. Buluğ çağına ermiş olmak. Buluğ çağına ermemiş çocuklara farz değildir. Hür olmak. Kölelere farz değildir. Zengin olmak. Zaruri ihtiyaç ve borçlardan başka zekat verecek miktar kadar malı bulunmalıdır. Malın büyüme ve artma vasfına sahip olması gerekir. Altın, gümüş, para, ticaret malı ve hayvanlar gibi mallar zekata tabidir. Zekat, çıkarılacak mal üzerinde tam bir mülkiyete sahip olmalıdır. Zekat, çıkarılacak malın üzerinden bir kameri yılın geçmiş bulunması gerekir. Şafii ve Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre çocuklar ve akıl hastaları nisap miktarı mala sahiplerse zekata tabi olurlar. Zekat verme işlemleri ise velileri tarafından yapılır. Zekat verirken niyet etmek şarttır. Kalple yapılan niyette yeterlidir. Ayrıca dil ile söylenmesine gerek yoktur. Zekat verilmesi gereken yerler. Zekat verilecek yerler sekiz sınıftır. Kimlere verileceği ayetin hükmünde şöyle açıklanmıştır. Allah Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi altmışıncı ayet. Zekatlar Allah'tan bir farz olarak yoksullara, düşkünlere, onu toplayan memurlara, kalpleri Müslümanlığa ısındırılacaklara verilir. Kölelerin, borçluların, Allah yolunda olanların ve yolda kalanların uğrunda sarf edilir. Allah bilendir, hakimdir. Zekat verilecek kimseler şunlardır. Fakirler. Nisap miktarı malı bulunmayan kimse fakir sayılır. Ev, asli ve temel bir ihtiyaç olduğu için buna sahip olmak kişiyi fakirlikten çıkarmaz. Çalıştığı halde geliri zaruri ihtiyaçlarını karşılamıyorsa yine fakir sayılır. Miskinler, düşkünler. Hiçbir şeyi olmayan fakirlerden daha düşkün durumda olanlardır. Yiyecek ve giyeceklerini zor temin eden, geliri giderini karşılamayan kimselerdir. Borçlular. Borcunu ödeyemeyecek derecede maddi sıkıntı içinde bulunan kimselerdir. Borcunu ödedikten sonra elinde kalan mal veya para nisap miktarını bulmuyorsa bu kimseye borcunu kapatması için zekat verilir. Yolcu. Yolculuk esnasında parasız kalan kimselerdir. Memleketlerinde zengin olsa bile böyle bir duruma düşmüş olanlara gidecekleri yere ulaşması için zekat verilir.
Allah yolunda çalışanlar. Allah için savaşa katılmak isteyenlerin ihtiyaç ve noksanlıklarının karşılanması için böyle durumda olanlara zekat verilir. Bu sınıfa İslam dini için yapılan bütün çalışma ve faaliyetlerin girdiğini söyleyen alimler olmuştur. Zekat toplayan memurlar. Eskiden zekat devlet tarafından toplanırdı. Bu iş için devletin görevlendirdiği kimselere de zekat verilirdi. Fakir oldukları için değil, yapmış oldukları çalışma ve hizmetlere karşılık olarak böyle bir ücret ödenirdi. Kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenler. İslam'ın yayılışının ilk dönemlerinde dine yeni girmiş olanların dinden çıkmamaları ve sebat göstermeleri için bu durumda olanlara zekat verilerek yardım yapılıyordu. Toplumda sözü dinlenen, sevilen kişilerin İslam'a girmelerini sağlamak veya düşmanlıklarını önlemek için böyle kişilere zekat veriliyordu. Bu uygulama Müslümanların zayıf oldukları ilk dönemde yapılıyordu. Daha sonra Müslümanlar kuvvetlenince bu uygulamadan vazgeçildi. Müslüman olmayana zekat verilmez. Ancak toplumda bu vaziyette insanlar varsa yardım yapılmak suretiyle İslam'a kazandırılabilir. Köleler. Dünyada bugün kölelik kaldırılmıştır. Eski zamanda hürriyetlerine kavuşmaları için kölelere zekat verilirdi. Bu zekat parasıyla hürriyetlerini satın alıyorlardı. Zekat verilmesi gereken yerler. Zenginlere zekat verilmez. Nisap miktarı mala sahip olan kimseler zengin sayılacağından bunlara zekat verilmez. Müslüman olmayanlara zekat verilmez. Zekat vermek Müslümanlar için farz olan bir ibadettir. Müslüman olan zenginler zekat vermekle mükelleftirler. Müslüman olmayanlarınsa zekat verme mükellefiyetleri yoktur. Onun için zekat almak sadece Müslüman olan fakirlerin hakkıdır. Yakın akrabalara zekat verilmez. Fakir olsalar dahi ana baba, dede, nine, çocuk, torun ve eşe zekat verilmez. Zekat sahibi olan kişi bu fakir olan yakınlarına bakmakla, nafakalarını temin etmekle yükümlüdür. Zekat verirken fakir olan yakın akrabalara öncelik vermek gerekir. Kardeşler, kardeş çocukları, amca, hala, dayı ve teyzeden başlamak lazımdır. Böyle yapılırsa hem zekat sevabı kazanılır hem de sıla-i rahim sevabı alınır. Akrabalardan sonra sırasıyla komşular ve mahalle sakinlerinin fakirleri gelir. Özellikle zekatı malın bulunduğu beldede oturan fakirlere dağıtmak gerekir. Başka yere gönderilmesi dinen mekruh sayılmıştır. Zekat sadece hak sahiplerine, yani Kur'an ayetinde belirtilen kişilere vermek gerekir. Hak etmeyen kişilere verilmesi hiç uygun değildir. Zekat ihtiyaç sahibi olmayan kimselere verilirse dini mükellefiyet yerine getirilmiş olmaz.
Zekata tabi olmayan mallar. Zorunlu asli ihtiyaçlar. Zorunlu ihtiyaç olan şeylerden zekat vermek gerekmez. Kişinin oturduğu ev, dükkan, ev eşyaları, yazlık ve kışlık elbiseler, altın ve gümüş olmayan mutfak eşyaları, binek hayvanları, otomobil, servis arabaları ve traktörler, kullanılan silahlar, sanatkarların kullandıkları iş aletleri, tezgahlar ve atölyeler, bir kimsenin bakmakla yükümlü olduğu kişilerin yıllık masrafları ve yiyecek ihtiyaçları sorumlu olduğundan bunlar zekata tabi değildirler. Süs eşyaları. Altın ve gümüşün dışında kalan ve ticaret için olmayan yakut, inci, elmas ve zümrüt gibi süs eşyalarına zekat düşmez. Haram mal. Elde bulunan haram mal için zekat verilmez. Kumar, rüşvet ve hırsızlık gibi yollardan ele geçen mallar o kimsenin mülkü sayılmaz. Şayet haram olan mal helal mal ile karışmışsa ve bunları da ayırmak mümkün olmazsa o zaman bütün maldan zekat çıkarmak gerekir. Kira getiren vasıtalar ve gayrimenkuller. Bunların getirdiği gelirden zorunlu ihtiyaçlar için yapılan harcamalar dışında elde kalan miktardan zekat çıkarılır. Zekat verilmesi gereken mallar. Zekat verilmesi gereken mallar beş grupta toplanabilir. bir. Altın, gümüş ve paranın zekatı. iki. Ticaret mallarının zekatı. üç. Madenlerin zekatı. dört. Toprak mahsullerinin zekatı. beş. Hayvanların zekatı. bir. Altın, gümüş ve paranın zekatı. Altın zekatı. En az seksen nokta on sekiz gram veya daha fazla olursa kırkta birini yani yüzde iki buçuğunu zekat vermesi gerekir. Gümüşün zekatı. En az beş yüz altmış bir gram veya daha fazla olursa kırkta birini yani yüzde iki buçuğunu zekat vermesi gerekir. Paranın zekatı. Paranın nisabı ise seksen nokta on sekiz gram altın olarak kabul edilmiştir. Bu miktarın karşılığı olan paraya sahip bulunan kimse kırkta birini yani yüzde iki buçuğunu zekat vermesi gerekir. Altın ve gümüşten yapılan kadınlara ait süs eşyasının zekata tabi olup olmadığı hususuysa tartışma konusudur. Hanefi mezhebine göre kadınlar için altın ve gümüşten yapılan süs eşyası zekata tabidir. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre mübah olan miktar kadının süs eşyası zekata tabi değildir. Altının ve gümüşün dışında kalan başka hangi madenden olursa olsun kadınlar için yapılan süs eşyası zekata tabi değildir. Mezhep imamları döneminde kağıt para yoktu. Daha sonra bütün dünyada yaygın halde tedavüle giren kağıt ve madeni paralarda altın ve gümüş gibi zekata tabi tutulmuşlardır. Her türlü hisse senetleri, tahvil ve bonolarda para gibidir. Nisap miktarına ulaşmaları halinde paralar gibi zekatlarını vermek gerekir.
Borç olarak verilen ve nisap miktarına ulaşan paraların da zekatını vermek gerekir. iki. Ticaret mallarının zekatı. Ticarete konu olan her türlü mal altın ve gümüşün nisabına ulaştığında zekata tabi olur. Zekat nispeti kırkta bir yani yüzde iki buçuktur. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayet: Ey iman edenler! Kazandıklarınızın temizlerinden ve sizin için yerden çıkardıklarımızdan infak edin. Göz yummadan alamayacağınız adi, bayağı şeyleri vermeye kalkmayın. Bilin ki Allah müstağnidir, övülmeye layıktır buyurulmaktadır. üç. Madenlerin zekatı. Madenler topraktan çıktığı için bunların bir kısmı zekata tabidir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi iki yüz altmış yedinci ayette sizin için yerden çıkardıklarımızdan infak ediniz buyurulmaktadır. Madenleri üç grupta inceleyebiliriz. A. Eritilebilen altın, gümüş, demir, bakır ve kalay gibi madenler zekata tabidir. Zekat nispeti beşte birdir. B. Eritilmeye elverişli olmayan kireç, kömür, mermer, yakut ve elmas gibi madenlere ise zekat düşmez. C. Sıvı madenler. Petrol ve zift gibi olanlar zekata tabi değildirler. Ancak satılıp elde edilen gelirlerden zekat verilir. Zekat nispeti ise kırkta birdir. dört. Toprak mahsullerinin zekatı. Toprak ürünlerinden zekat alınması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi yüz kırk birinci ayette hasat zamanında hasadın hakkını veriniz buyurulur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yağmur ve nehir sularıyla sulanan toprak mahsullerinde öşür on bölü bir, kova el emeği ile sulananlarda nısf öşür yirmi bölü bir vardır buyurmuştur. Buhari. Bununla toprak ürünlerinden ne miktarda zekat alınacağı bildirilmiştir. Hiçbir emek sarf edilmeden elde edilen mahsulün onda biri, emek ve masrafla kova, dolap, motor gibi çalışmayla sulanıyorsa yirmide biri zekat olarak verilir. Zekatın farz olması için toprağın öşri olması lazımdır. Fethedilen yerin arazisi Müslümana mülk olarak onlara satılırsa bu araziye öşür denir. Bu arazinin mahsulü zekata tabidir. Müslüman olmayanların ellerinde bulunan topraklara ise haraç arazisi denir. Bunlardansa vergi alınır. Çünkü Müslüman olmayanlardan dinimizce zekat alınmaz. beş. Hayvanların zekatı. A. Develerin zekatı. Develerin zekat nisabı beştir. beş deve için bir koyun veya keçi zekat olarak verilir.
B. Sığır ve mandanın zekatı. otuz sığırdan aşağısına zekat yoktur. otuz sığır veya mandaya bir yaşını tamamlamış dana zekat verilir. C. Koyun ve keçinin zekatı. kırk koyundan azına zekat yoktur. kırk koyun veya keçiye bir koyun veya keçi zekat verilir.